Merhaba oyun sever dostlar. Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. Scorpion iki Pro, diğer ismiyle Moxie iki Pro cihazına ait Gunwing Gaming iki yazılımını Türkçe diline editleyip kanalımda paylaştım. Şimdi Türkçe uygulama ile birlikte bağlantılarını yapıp kurulumu yapmak üzere sizlere bu videoyu hazırladım. Güç kaynağı girişine altmış yedi watt şarj cihazını bağlıyorum. on beş watt ve üzeri şarj başlığı kullanabilirsiniz. Cihaz üzerindeki tuş ile renk geçişlerini farklı modlarda zevkinize göre değiştirebilir ya da kapatabilirsiniz. Moxie iki Pro cihazında yer alan giriş birimlerine sırasıyla mouse, klavye ve kulaklık bağlantılarını yapalım. Cihazın sağ tarafında belirtilen yere mouse girişini bağlıyoruz. Cihazın sol tarafında belirtilen girişe klavye bağlantımızı yapıyoruz. Klavye bağlantı noktası aynı zamanda erişim izinlerini vereceğimiz giriş birimidir. İlerleyen aşamalarda U S B hata ayıklaması menüsünden gerekli ayarları yaptıktan hemen sonra normal şarj kablosu ile cihaz arasında bağlantı kurup gerekli izinleri vereceğiz. Cihazda üç tane ses giriş birimi bulunmaktadır. U S B ses girişi birimine oyuncu kulaklığı bağlayabilirsiniz. Sol kısımda yer alan stereo jack ve Type-C ses girişleri ile uyumlu kulaklıklarınızı bağlayabilirsiniz. Ben U S B çıkışlı oyuncu kulaklığı tercih ediyorum. Siz de isteğinize göre bağlantınızı yapabilirsiniz. Cihazın diğer kısmında yer alan yüz megabit Ethernet girişi ile modemden direkt bağlantı yaparak tablet ya da telefonunuza kablolu internet aktarabilirsiniz. Ben kablosuz internet bağlantısı tercih ediyorum. Kutu içerisinden çıkan çift taraflı Type-C kablo ile telefon ya da tabletimizi bağlayıp kuruluma geçebiliriz. Cep Doktoru YouTube kanalımda paylaşımını yaptığım ilgili videodan Türkçe uygulamayı indirip kuralım. Türkçe A P K dosyasının bulunduğu videonun linkine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Paket yükleyici seçeneğine dokunarak indirmiş olduğumuz A P K dosyasını yüklüyoruz. Türkçe uygulamamız cihazda kuruldu. Şimdi gerekli izinleri vermemiz gerekiyor. İzinler gerekli alanına tıklayıp videoda göründüğü gibi izinleri sırasıyla vermeliyiz. Aksi durumda cihaz ile yazılım arasında iletişim sorunu oluşacaktır. İzinleri eksiksiz vermeye dikkat etmeliyiz. Türkçe uygulama ile bu ayarları yapmak oldukça kolay. Şimdi bir diğer aşamaya geçiyoruz. Scorpion ile telefon arasında bağlantı yapmamız gerekiyor. Poco X altı Pro model cihazına kurmuş olduğum Türkçe uygulamayı açıyorum.
Etkinleştirme kısmına tıklıyorum. İlgili alanları sırasıyla okuyorum. Bir takım sistemsel ayarlar yapmamız gerekiyor. Bunun için telefon ya da tabletimizin geliştirici seçeneklerini aktif ederek U S B hata ayıklamasını açmamız gerektiğini belirtiyor. Sırasıyla bu işlemleri yapalım. Geliştirici seçenekleri Xiaomi modellerinde bu şekilde aktif edilir. Sizin cihazınızda farklılık gösterebilir. Bunun için Google arama motorundan yardım alabilirsiniz. Geliştirici seçenekleri aktif edildi. Ek ayarlar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi sırasıyla U S B hata ayıklamasını açıp gerekli alanları gösterdiğim gibi aktif ediyoruz. Buradaki aşamalarda veya herhangi bir yerde takıldığınız hususlar olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin, sizlere yardımcı olacağım. Ayrıca ücretli kurulum yaptırmanıza gerek kalmayacak. Abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Scorpion iki Pro cihazına dair en ince detayları zamanla paylaşıp sizlere bilgiler aktarmaya devam edeceğim. U S B hata ayıklama izinlerini eksiksiz olarak yaptıktan sonra uygulamayı tekrar açıyoruz. Normal şarj kablosunun U S B kısmını klavye bağlantı noktasına, diğer Type-C ucunu telefonumuza bağlayalım. Ekrana gelen tüm bildirimlere dikkatle izin verin. Programda yer alan hususlar yeşil renk olması gerekiyor. Kabloyu çıkartıp klavyeyi tekrar bağlayabiliriz. Her iki tarafı da Type-C olan kabloyu videoda belirtilen alana bağlıyoruz. Diğer kısmını telefona bağlıyoruz. Gelen bildirimleri onaylayın. Sonunda her şey hazır. Kurulum bu kadar basit. Artık oyuna girebilir, Türkçe uygulama ile oyun ayarlarını rahatlıkla yapabiliriz. Bir sonraki videoda tuş atamaları ve tanıma sistemini paylaşacağım. Keyifli oyunlar diliyorum.